Evet, herkese merhaba. Öncelikle videonun amacından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, YouTube'da diş hekimliği ile alakalı pek konu anlatılan veya bize yardımcı olan çok video yok. O yüzden ben de düşündüm ne yapabilirim diye. Dedim ki ben çekeyim. Arkadaşlarıma çalıştığım konulardan ben yardımcı olayım. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Bugünkü konumuz hareketli bölümlü protezler. Tabi sizlerden gelen istekler sonucunda başka konular, işte başka dersler hakkında da videolar çekebiliriz. Artık ileride bakacağız yani duruma göre. Arkadaşlar, şimdi öncelikle çalıştığımız konunun havada kalmaması için, yani ben de öyle oluyor açıkçası. Neyi nerede kullanıyoruz bunu hayal etmemiz çok önemli. Hareketli bölümlü protezler dediğimiz zaman adı üstünde hareketli, yani hareketten kasıt hastanın ağzından rahatça takıp çıkarabildiği protezler. Bölümlü kısmı da bize anlatmak istediği şey şu. Yani hastanın ağzında bazı yerlerde diş var, bazı yerlerde bölüm bölüm diş yok. Total protezler de hareketli protez çeşididir. Fakat o adı üstünde total protez olduğu için tüm dişsiz. Yani hastanın ağzında hiçbir diş olmayan vakalarda kullanılan protez çeşidi. Şimdi hareketli bölümlü protezler dediğimiz zaman aklımıza önce gelmesi gereken şey, hasta kliniğe geldi, muayene ettik, hareketli bölümlü protez yapmaya karar verdik. Fakat hemen yapmıyoruz. Neden yapmıyoruz arkadaşlar? Biliyorsunuz ki protez en sonki aşamadır. Çünkü hastanın ağzında çekilmesi gereken dişler varsa eğer önce onlar çekiliyor. Dolgusu varsa eğer dolguları yapılıyor. Yani ağız içi hazırlıkları tamamlanıyor. Sonra hareketli bölümlü protezler tedavisine başlıyoruz. Tedaviye başladıktan sonra hastanın ağzında rahat çalışamadığımız için, rahat bir şekilde karar veremediğimiz için teşhis modeli elde etmek için birinci ölçüyü alıyoruz. Ondan sonra teşhis modeli elde edip bu model üstünde bu planlamayı yapıyoruz. Ardından ağız hazırlıklarını tamamlıyoruz. İşte tırnak yuvaları, rehber düzlemler, bu tarz hazırlıkları tamamladıktan sonra ikinci yani fonksiyonel ölçüyü alıyoruz. Teknisyene gönderiyoruz arkadaşlar. O ölçü üzerinde biliyorsunuz ki diğer aşamaları teknisyen yapıyor. Planlamayı biz yapıyoruz. Planlama dediğimiz zaman 9 tane çok önemli madde var. Model elimizde arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyoruz? Dişsiz boşlukları değerlendiriyoruz. Nerede nasıl dişsiz boşluklar var? Vakayı sınıflandırıyoruz. Bunda Kennedy sınıflandırılması kullanılıyor. Bunu da anlatacağım.
Bu da vizelerde, finallerde ve DUS'ta sorulmuş bir şey. Önemli yani. Sonra destek bölgeleri belirliyoruz arkadaşlar. Destek bölgelerden kastımız hareketli bölümlü protezlerde iki tane destek bölgemiz var. Bir diş desteği, iki mukoza desteği. Mukoza desteği dediğimiz şey diş haricindeki kalan bölgeler ağız içerisindeki. Destek bölgeleri belirledikten sonra, yani tırnakları nereye yerleştireceğim? Bunları belirledikten sonra direkt tutucuların belirlenmesine geçiyoruz. Yani proteze göre hangi kroşe tiplerini kullanacağım, hangilerini kullanmayacağım, ne yapmalıyım? Ondan sonra indirekt tutucular belirleniyor. Bazı vakalarda şart, bazı vakalarda şart değil. Sonra rehber düzlemleri oluşturuyoruz. Ana bağlayıcıya karar veriyoruz. Minör bağlayıcılara yerleştirip işlemimizi bitirmiş oluyoruz. Şimdi Kennedy sınıflandırmasından bahsedersek dediğimiz gibi önemli bir konu. Arkadaşlar öncelikle model üstünde baktığımız zaman kesinlikle ve kesinlikle posteriordan başlıyoruz. Posterior dediğimiz yani arka taraftan bildiğiniz gibi. Burada bilmemiz gereken şeyler Kennedy sınıflandırması deyince dediğimiz gibi posteriordan başlıyoruz. Sınıf 4'te modifikasyon olmuyor. 7 numarayı koyacak mıyız, koymayacak mıyız? Yani biz yapacağımız tedavi çeşidine göre sınıflandırılmayı yapıyoruz. Bunu birazdan daha rahat anlayacaksınızdır. Arkadaşlar 4 tane sınıflandırılma var bunda. Sınıf 1 dediğimiz şey iki taraflı serbest sonlanan vaka görmemiz gerekiyor. Sınıf 2 dediğimiz zaman hani 1'de 2 serbest sonlu, sınıf 2'de tek serbest sonlu, yani bir tane. Aklınıza bu yani tam tersi tutabilirsiniz. Sınıf 3'te sondan başlıyorum, bakıyorum. Tek taraflı diş destekli bölge varsa eğer sınıf 3 diyoruz. Sınıf 4'te de orta hattı içeren anterior dişsiz boşluk varsa sınıf 4 diyoruz. Sınıf 4'te modifikasyon olmaz. Nedir bu modifikasyon? Modifikasyon dediğimiz şeyler arkadaşlar dişsiz, hani karar verdiğimiz dişsiz boşluk haricindeki dişsiz boşluklar. Örneklerde daha iyi anlayacaksınızdır. Şimdi şu örneğe bakalım arkadaşlar. Ne dedik? Önce posteriordan başlıyoruz. Posteriora bakıyorum. Bir tane diş destekli dişsiz boşluğum var. Demek ki bu ne? Sınıf 3. Ardından modifikasyon dediğimiz şeyler de karar verdiğimiz yer haricindeki dişsiz boşluklar. Yani 1, 2, 3.
Modifikasyon 3 diyoruz. Önce posteriordan başla dememizin sebeplerinden bir tanesi de bu vaka mesela arkadaşlar. Bakıyoruz anteriorda dişler yok. Acaba hani sınıf 4 mü? Değil. Çünkü posteriordan karar vermemiz gerekiyor. Sonra şunu da düşünebilirsiniz. Posteriora bakıyoruz. Burası da posterior, burası da posterior. Ama bakın arkadaşlar, burada diş var, burada diş yok. Yani bu daha posteriordan karar vermemiz gerekiyor. Burada tek bir tane serbest sonlanan bir vaka var. Yani bu ne? Sınıf 2. Ardından iki tane de diş destekli, dişsiz boşluğumuz var. Bu da modifikasyon 2. Bu şekilde çok rahat karar verebiliyoruz. Üçüncü aşamamız tırnak ve mukoza. Şimdi ne yaptık? Dişsiz boşlukları değerlendirdik, vakayı sınıflandırdık. Şimdi destek bölgelerinin belirlenmesine geçtik. Destek bölgelerimiz neydi? Tırnak ve mukoza. Arkadaşlar, tırnak dediğimiz zaman akla gelmesi gereken iki önemli şey var. Tırnak ve minör bağlayıcı arasındaki açı 90 dereceden kesinlikle ve kesinlikle küçük olmalıdır. Bunu her, her zaman sorarlar. Sizin de aklınızdan çıkarmamanız gerek. Aklımıza ilk bu geliyor. Peki tırnak önce ne işe yarar? Tırnak destek dişlere gelen kuvvetleri dişin uzun aksına yönlendirilmesini sağlar. Yani ne demek? Şurada gösterdiğim gibi gelen kuvvetler dişin uzun aksına paralel bir şekilde gidiyor. Aynı zamanda protezin dokuya gömülmesini de önler. Protezi tutuyor dokuya gömülmesin diye. Kroşeler de protezin dokudan uzaklaşmasını önler. Şimdi ne dedik arkadaşlar? İlk aklımıza gelmesi gereken şey tırnakla minör bağlayıcı arasındaki açı 90 dereceden az olmalıdır. Neden? Arkadaşlar şimdi bir şemsiye düşünün. Şemsiyenin kolu, tamam mı? Bildiğiniz gibi eğimlidir, bükümlüdür yani. Şimdi halka şeklindeki bir askıya şemsiyeye astığımızı hayal edelim şu an. Eğer şemsiyenin ucu eğimli bir şekilde olmasaydı, yani dik olsaydı, düşünün dik bir şemsiye ucu var. Yani o bükümlü kısmı dik olarak uzanıyor halkaya. Üstünden bastırdığımız zaman şemsiye hemen kayardı halkanın üstünden. Fakat eğimli bir şekilde bükümlü olduğu için halkanın içine oturuyor ve üzerinden kuvvet gelse bile o askıda kalır artık yani. İşte tırnak da aynı mantık arkadaşlar. Dişin üzerinden kaymaması için tırnakla minör bağlayıcı arasındaki açının 90 dereceden az olması lazımdır. Bunun nedeni bilmeniz de çok önemli. Sınavlarda sorulur.
Ve ikinci konu, tırnak aklımıza geldiği zaman ilki dediğimiz gibi buydu. İkincisi, serbest sonlu vakalarda tırnak mezyalde olmalıdır. Neden? Bu da çok önemlidir arkadaşlar. Hani konunun temel bilgilerinden bir tanesidir. Olmazsa olmazdır. Arkadaşlar fizikten bildiğiniz gibi bizim 3 tane kaldıraç tipimiz var. Ben burada 2 tanesini yazdım. Konuyu daha rahat anlamak için hani işimize yarayan kısımları yazmak istedim. Arkadaşlar burada gösterdiğim gibi birinci sınıf kaldıraçta kuvvet yukarıdan geldiği zaman yük ters yönde hareket ediyor. Biz bunu istemiyoruz hareketli bölümlü protezlerde. Neden istemiyoruz? Kuvvet geldiği zaman buradaki kroşe eğer ters yönde hareket ederse bu dişi devirmeye yönelik bir hareket yapacak. Bizim istediğimiz kuvvet gelsin, kroşe de aynı yönde diş eti bölgesine doğru hareketini sürdürsün ve kuvveti bu şekilde iletsin. Bizim istediğimiz bu. Birinci sınıf kaldıraçı istemiyoruz dedik. İki istisnamız var. Bunlar da çok önemli. Sadece tek bir molar diş koyacaksak eğer vaka planlamasında tırnağı distale koyabiliriz. Bundan kasıt şu. En arka bölgede tek bir tane molar diş yerleştireceksek eğer istisna olarak tırnağı distale koyabiliyoruz. İkinci istisnası da izole diş varsa hem distale hem mezyale tırnak koyuluyor. İzole diş dediğimiz ne arkadaşlar? İzole diş ortada tek başına kalmış yani. Sağ tarafında da dişsiz boşluk var. Sol tarafında da yani mezyalde de dişsiz boşluk var. Distalde de dişsiz boşluk var. İzole diş dediğimiz bu. Bu da bir istisna. O zaman da hem distale hem mezyale tırnak koyuyoruz. Şimdi burada gösterdiğim gibi anlatmak istediğim olan yük ve kuvvetin aynı yönde hareket etmesini istiyoruz. Burada ters yönde hareket ediyor. Çünkü birinci sınıf kaldıraç var. Bak, destek dediğimiz şey tırnak zaten. Destek bölgelerinin belirlenmesi konu. Tırnak destek yerine geçiyor. Kuvvetimiz bizim çiğneme kuvveti. Yük de buradaki diğer taraf, o da yukarı doğru gidiyor. Yani ters yönde bunu istemiyoruz. Bu dişte devrilme hareketlerine sebep oluyor. Buna da tork etkisi deniyor. Bunu da duyarsınız. Evet, tork etkisi. Bizim istediğimiz neydi arkadaşlar? İkinci sınıf kaldıraç. Kuvveti buradan yukarı çeksek de yük aynı yönde hareket ediyor. Aşağı indirsek de yük aynı yönde hareket ediyor. Bizim hareketli bölümlü protezlerde istediğimiz bu. Yani burada destek nerede?
Şurada gördüğünüz gibi mezyalde tırnak, yani destek, şu şekildeki gördüğünüz destek yani tırnak mezyalde. Kuvvet buradan geliyor. Yük dediğimiz kısım yani burası da bu şekilde aynı yönde hareket ediyor. Bizim istediğimiz olay bu tamamen. Aklınıza bulunsun, çok önemli. Diş destekli vakalarda dişsiz boşluğa bakan yüzeylere tırnağı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi vakada diş destekleri varsa, serbest sonlanan bir vaka değilse eğer, tırnakları dişsiz boşluğa bakan yüzeylere yerleştiriyorsunuz direkt. Eğer serbest sonlanan vakaysa orada bir duracaksınız. Düşüneceksiniz ne yapmam gerekiyordu. Tırnak kesinlikle mezyalde olmalı.